Yıkanı geri dönüp de gör halimi, derbeder oldum, derbeder oldum, perişan oldum. Serseri dediler, gücenmedi, divane dediler, gülüp geçti. Serseri dediler, gücenmedi, divane dediler, gülüp geçti. Senin bu yaptıklarına çok içerledim.
Makedonya Ohri'de bu arkadaşımız ama kendisi Ferdi Tayfur'un sesine çok benziyor.
Senin bu yaptıklarına çok içerledim.
Yani çevrede çok ta, çok uzaklardan gelen bu sesi dinleyen Türkler olsun, Makedonlar olsun bu sese alışkın ve şöyle bir dinleyip geçiyorlar. Çok sıcak ve çok benzer bir ses Ferdi Tayfur'a. İlginç yani. Biraz önce eşi ve çocuğu vardı. Eşi toplanan paraları alıp gitti. Çocuk annesiyle birazcık kavgalı bir şekilde.
Kuruyan yapraklar
Yani tabii yaşam kolay değil.
geçermez gayrı. Kırıldın şu kalbim, affetmez seni. Kuruyan yapraklar
Ha geldi eşi ve çocukları, çocuğu geldi.
geçermez gayrı. Kırıldın şu kalbim, affetmez seni. Boynumu büktün bükeli, yuvamı yıktın yıkanı.
Geçin, geçin. İyi, iyi, iyi.
Geri dönüp de gör halimi, derbeder oldum, derbeder oldum, perişan oldum. Serseri dediler, gücenmedi, divane dediler, gücenmedi.
Burası liman, e, Ohri Gölü'nün en işlek noktası.
Serseri dediler, gücenmedi, divane dediler, gülen geçti.
E, bir kordon e, sürecinin başladığı bir liman noktası.
Senin bu yaptıklarına çok içerledim.
Gördüğümüz gibi göl, bugün hava çok güzel. Her şey çok güzel. Osmanlı mimarisi, Türk mimarisi gördüğünüz karşıdaki de evler.
Senin bu yaptıklarına çok içerledim.
Ve burada çok teşekkür ederim. Ee, video, videonu çektim. Müsaade ediyorsun değil mi? Sağ olun. Çok teşekkür ederim.